Miraç, sesim geliyor mu? Tamam, süper. Hoş geldin. Ee, biz başlayalım. Bir kişi de olsa yapacak bir şey yok. Dersimizi işleyelim. Arkadaşların da artık e, kayıt alıyorum. Oradan takip ederler. Ekranımı paylaştım mı seninle? Ekranımı görüyor musun şu an? Tamam, süper. Öncelikle giriş yapıyoruz. Daha önceki derslerimizde bundan bahsettik. Sen ödevini de yapmıştın diye hatırlıyorum, değil mi? Tamam, yani nasıl giriş yapacağımızı biliyorsun. Ee, oluştur diyorum. Yeni bir proje oluşturacağım ve yeni bir proje yapmaya başlayacağım. Yapmak istediğim şey şu, yine basit bir e, proje gerçekleştireceğiz giriş seviyesinde ama bu sefer e, farklı bir yöntem kullanacağız. İç içe döngüler kullanmayı öğreneceğiz. Belki de yazılımın en değerli konularından bir tanesi iç içe döngülerin doğru bir şekilde kullanılabilmesi. Bugün bunları yapacağız. İşte ekrandaki kostümümle, yani şu sağ tarafta bulunan kostümümle Miraç, bir çizgi çizmeye çalışacağım. Yani resim yaptığımı düşünebilirsin ya da bir kare başladığı yerden ileri, yukarı, sola ve sağa şeklinde dönüp tekrardan e, bulunduğu yere gelmesini istiyorum. Bu şekilde bir çalışma yapmak istiyorum. Kodları yazacağım kısım şu sol kısım. E, şeklini, kodlarımın çıktısını göreceğim kısımda şu sağ tarafta kostümümün bulunduğu kısım. Öncelikle programımın nasıl başlamasını istiyorum. Programım tıklandığında başlasın diyorum. Bunun için ne yapmam lazım? Şu kontrol kısmından değil, olaylar kısmından programımın herhangi bir tuşa ya da mouse'a tıklandığında başlamasını istiyorum. Şimdi yeni bir şey kullanacağız. Bir kalem aracı kullanacağız ama şu sol tarafta kalem aracım ekli değil. O yüzden gelip çizim aracımı buraya eklemem gerekiyor. Alt taraftan e, kullanabileceğim farklı seçeneklere tıkladım. Buradan kalemi seçiyorum. Bak burada müzik var, video algılama, metin ses gibi birçok eklenti var. Bu eklentilerin içerisinden çizim aracı olan kalemi ekledim ve kalemim kodlarımın altına eklendi. Yine farklı bir özellik eklemek istersem tıklayıp buradan istediğim bana sunulmuş olan kütüphaneleri de kullanabilirim. Kalemle çizim yapmak istediğim için kalem aracını seçtim. Şimdi öncelikle kalem aracının içerisinde birçok kullanabileceğim kod yapıları var.
E, mantıklı olarak da zaten işte tümünü sil diyor mesela. Ne yapıyor olabilir? Büyük ihtimal ekranda bir çizgi vesaire varsa öncelikle bunları kaldır gibi düşünebiliriz. E, o zaman ben bunu kullanacağım çünkü programı bir daha bir daha çalıştıracağım için programımda eğer ekranda bir önceki çizimden kalan şekiller, işte çizgiler, renkler varsa öncelikle bunları kaldırmasını istiyorum. Daha sonra kalemi bastır diyorum. Kalemi ekrana bastırmasını istiyorum. Yani her şeyi tek tek anlatmam lazım bilgisayara. Kalemi buraya eklememle kalem direkt kendisi yazmaya başlamıyor. Öncelikle ekranı temizlettim. Daha sonra da dedim ki kalemi yüzeye bastır. Nereden bastıracak? Ağırlık merkezi şu bölüm. Bu bölümden kalemi bastırıp yazıyı yazmaya başlayacak. Tamam. Daha sonra bakalım şurada kullanabileceğimiz farklı kodlar var. Renk ayarlaması yapabiliriz. Kalemin kalınlığı. Evet, ince bir çizgi mi olsun? Kalın bir çizgi mi? Çok ince olmasın. üç ile başlamak istiyorum. Kalemin kalınlığını üç x yapıyorum ki biraz daha düz bir çizgiden, şöyle yani birlik çizgi ortalama şuradaki çizgiye benziyor. Biraz daha kalın olmasını istiyorum çizeceğim çizgimin. Daha sonra kalemime bir renk vereyim. Bak şurada kalem rengi var. Gelip seçiyorum. Kalem rengimi ekliyorum. Kalemim hangi renk seçsin? Buradaki renk seçeneklerine tıklıyorum. Buradan mesela yeşil çizebilir. Şöyle bir koyu değil de belli olan bir yeşil çizebilir. Kalemimin genel ayarlarını aslında ben gerçekleştirmiş oldum şu an. Kalemimle ilgili ayarları yapmış oldum. Kalınlığını belirledim, rengini belirledim, ekrana basmasını söyledim ve en üstte de eğer daha önceden yapılmış bir işlem varsa, bir çizim varsa onu kaldırmasını istedim. Şimdi kontrol yapılarıma geliyorum. Şeklimin yapmasını istediğim çizgi şu olsun mesela. yüz birim ileri gitsin, yüz birim yukarı gitsin, yüz birim sola gitsin, yüz birim aşağı gelsin ve bir tane kare oluştursun istiyorum. Farklı bir çizgi de yaptırabilirim ama bunun oluşturmasını istiyorum. Bu yüz birimleri de böyle hafif saniye aralıklar koymak istiyorum ki arasına. Böyle yoksa şuradan şuraya git dediğim zaman mesela, yani x ekseninde mesela burayı yüze aldığım zaman Ne yapacak? Direkt bu şekilde gidecek ve çizgiyi çizecek. Ben bunu istemiyorum. Biraz daha böyle yavaşça gidip çizgiyi e, gerçekten de çiziyormuş gibi gözükmesini istiyorum. O yüzden orada bir döngü işlemi gerçekleştireceğim. Yani diyeceğim ki onar adımlık mesafelerle dolaş. Onar adımlık mesafelerle dolaş. Ve her onar adımda işte sıfır nokta bir saniye, iki saniye, üç saniye neyse bekle. O yüzden ne yapacak? Böyle gidecek duracak, gidecek duracak, gidecek duracak. Sanki böyle yazıcıdan çıkıyormuş gibi bir çizim gerçekleştirmesini istiyorum. Her x ekseninde on defa bunu tekrarlamasını istiyorum. Onar birim giderse en sonunda yüz birim gitmiş olur. Sonra dönmesini istiyorum. Kaç kere dönecek? Bir kere yukarı dönecek. Bir kere sola dönecek, bir kere sağa dönecek, sonra tekrar sağa dönecek arkadaşlar. O yüzden burada da dörtlük bir döngü kuracağım. Evet, şimdi döngülerimi oluşturmaya başlıyorum. on defa tekrarla diye bir döngü var. Yani yapacağım bir işlemi içerisine yazdığım kodları kaç, buraya kaç yazarsam o kadar tekrarlar. Ben dört ile başlamak istiyorum çünkü benim aslında kedimin geniş çapta yapmasını istediğim sağa gidip yukarı dönmesi, sola dönmesi, aşağı dönmesi ve tekrar sağa dönmesi. O yüzden kedimi dört defalık bir geniş döngü içerisine alıyorum. Bunun içerisinde de onar birimlik işlemler gerçekleştireceğim. Yani aslında benim iki tane döngüm olacak. İlk döngüm işte yukarı dönmesini, sola dönmesini, aşağı dönmesini ve sağa dönmesini takip edecek. Bunun içerisinde de her bir dönüşünde onar kez on adımlık gitmesini istiyorum. on kere on adım gidecek. Burada sonra yukarı dönecek bir kere. on kere on adım gidecek. Sonra aşağı dönecek. on kere on adım gidecek. İşte sağa dönecek gibi işlemimi gerçekleştirmek istiyorum. Buraya kadar bir sorun var mı? Tamam. Ee, benimle beraber de yapabilirsin. Bir sıkıntı yok ama Miraç, yani e, dinlemen ve not alman daha önemli. Yani bunu sonra videoyu YouTube'a attığım için oradan bir daha dinleyip yapabilirsin yani. Kaçmıyor şu an anlattıklarım. Kaydedeceğim ve grupta paylaşacağım. Anlamaya çalış başta, yani sadece yapmak önemli değil. Ne yaptığımızı da anlamamız lazım. Bak şuraya kadar olan kısımda, şu üst kısımda kalemle ilgili olan işlemlerde bir sorun yaşayacağını düşünmüyorum zaten. Bunlar bir kere program başladığında çalışacak.
Daha sonra programın içerisinde bir döngü kuruyorum. Burada problem yaşanabilir. Dörtlük bir döngü. Neden? Çünkü kare çizeceğim. Karenin dört tane kenarı var. Dört köşesinde dolaşmasını istiyorum. Ve bu dolaşmaları ani bir şekilde yapmasını istemiyorum. O zaman ne yapacağım? Saniye ile bir döngüyle kontrol edeceğim. Onar birimlik, her onar birimde sıfır nokta iki saniye, üç saniye beklemesini isteyeceğim ki e, düzgün bir dönme işlemi gerçekleştirebilsin. Geliyorum. İkinci döngümü de bu döngümün içerisine ekliyorum. E, sürekli tekrarlaya almışız. Bunu silelim. on defa tekrarlayı içerisine koyuyorum. on defa neyi tekrarlayacak? on defa onar birim, yirmişer birim gitmesini istiyorum. Bulunduğu yöne doğru. Şu an ne tarafa bakıyor? Bize göre, yani ekrana baktığımız için sağa doğru bakıyor. O yüzden sağa doğru on birim gitmesini istiyorum. Bu döngüyü on defa tekrarlayacak. Ama bak, şurada şöyle bir durum var. Eğer ben programımı bu şekilde çalıştırırsam çok hızlı bir şekilde gidecek. Yani nasıl yapacak? Bak, ileri doğru çizdi. Gördün mü? Hızlı bir şekilde gitti. Ben bunun olmasını istemiyorum. Şöyle birimimi tekrardan geri çekeyim. Aşağı indireyim. Ben bunun olmasını istemiyorum. Bak, dümdüz çekiyor. Görüyor musun? Evet. Bu şekilde olmasını istemiyorum Miraç. Tamam. Bunu bir saniyeye alacağım ve e, saniye içerisinde işlem yapacağım. Yine yirmişer birim gitsin. E, <laughs> daha sonra da buraya bir bekleme koymak istiyorum. Bu da olayların içerisinde olabilir. Bir saniye bekle. Heh. Şurada kontrol bölümündeymiş. Bir saniye değil de işte sıfır nokta üç saniye bekle diyorum. Bir problem var mı? Miraç, buraya kadar bir sorun var mı? Tamam, çok güzel. Şimdi sıfır nokta üç saniye bekle dedim burada ve e, dönmesini istiyorum. Karakterimin de dönmesini istiyorum. Bak, on kere yirmi birim gidecek, yani iki yüz birimlik x ekseninde gitme işlemi gerçekleştirecek. Bu döngünün içerisinde alttaki döngüde Tamam mı? Daha sonra bu döngüden çıkıp diğer döngüye devam edecek, tekrar etmeye çalışacak. Diğer döngüyü de dört kez yapacak. Bu döngü bittiği zaman, yani şu döngü bittiği zaman bunun altında bu on defa tekrar ettikten sonra dönmesini istiyorum. İşte kaç derece dönsün? Ne tarafa doğru dönsün? Yukarıya doğru dönmesini istiyorum. O yüzden şu sola seçeneğini seçiyorum ve doksan derece yaptığım zaman yukarı bir şekilde bu döner. Tamam. on defa iki, yirmi birim gidecek. sıfır her yirmi birim gidişinde de sıfır nokta üç saniye bekleyecek. Yani iki yüz birim gittiği zaman yukarı dönmesini istiyorum. Yukarı dönünce üstteki döngümüzde dört kere tekrar ettiği için aslında bu içerideki döngüyü kırk defa tekrar etmiş olacağız. Yani on kere böyle gidecek, on kere böyle gidecek, on kere böyle gidecek, on kere böyle gidecek. kırk kez tekrar etmiş olacağız. Bir problem var mı?
Yok hocam.
Tamam, çok güzel. Programımızın kodlarını bu şekilde gerçekleştirmiş olduk. Yani programımız şu an bitti. Başlattığım zaman bak program nasıl çalışacak mantığını bir daha anlatıyorum. Herhangi bir yere tıkladığımda, yani şu bayrağa tıkladığım zaman, bayrak simgesi var zaten, bayrağa tıkladığım zaman öncelikle ekranda ne varsa, mesela şu çizgiyi kaldıracak. Kalemi bastıracak. Kalemin kalınlığını üç arttırıyor. Burada kalemin kalınlığı sürekli artacak. Ee, kalemin kalınlığını arttırmayalım. Burada yanlış yapmışız biz. Kalemin kalınlığını yoksa her seferinde çizgim kalınlaşır. Kalemin kalınlığı artmasın. Kalemin kalınlığını üç yap diyelim. Sürekli üç olarak kalsın. Arttırmasın kalemin kalınlığını. Yoksa her seferinde her çizişimizde çizginin kalınlığı büyüyecek. Rengimi de yeşil yap dedim. Sonra aslında yaptığım programın algoritma kısmı burada. Ben bir kare çizdirmek istiyorum. Karenin dört tane kenarı var. Her bir kenarı çizdirmem lazım. O yüzden dörtlük bir döngü kuruyorum üst tarafta. Bunun içerisinde de her bir köşeye gidene kadar yirmişer birimlik aralıklarla on defa gitmesi için ikinci bir döngü kuruyorum. Yani iki yüz birim buraya gitsin, iki yüz birim buraya gitsin, iki yüz birim buraya gitsin, iki yüz birim aşağı insin. Ve her iki yüz birimlik gidişinde doksan derece dönmesini istiyorum. Yani yukarı dönecek. Daha sonra bu tarafa dönmesini istiyorum, bu tarafa. Çizgiyle bir şekilde, aynı bir şekilde kostümümün dönmesini istiyorum. Miraç.
Bir sorun varsa tekrardan söyleyin. Bu döngüyle ilgili bir karışıklık var mı? Tamam. O zaman programımızı bir çalıştırıp nasıl çalıştığına bir bakmak istiyorum. Bayrağa tıklıyorum. Bak, görüyor musun? Yavaş yavaş yirmişer birim aralıklarla çiziyor. Tabi yukarı çıktı e, kuklamız. Geliyor aşağı ve burada dönüp bitirecek. Döndü ve bitirdi. En son çünkü dön değerimiz var. Dönüp bitiriyor. Şöyle aşağı çekeyim biraz daha net görebilmek için. Tekrar başlatıyorum. Bak, öncelikle ne yaptı? Tümünü sildi. Önceden var olan. yirmişer birim aralıklarla gidiyor. iki yüz birim dolduğu zaman dönüyor ve aşağı doğru geliyor. Ekranımıza şeklimizi çizdirmiş oluyoruz. Şu tümünü sili kaldırdığımız zaman, örnek veriyorum. Şunu kaldırdığımız zaman mesela programı çalıştıralım. Ne yapar? Üstüne çizmeye başlar. Şöyle birazcık yerini değiştireyim. Bak. Ne yaptı? Ekranda olduğu gibi kaldı. Bir tane daha çizmiş oldu. Aslında o tümünü sili o yüzden koyuyoruz. Ekranda çizgi karışıklığına sebep olmamak için. Şu aşağı indiriyorum. Tümünü sil dedim. Kalemi bastım. Evet. Kare çizimimizi bu şekilde gerçekleştirmiş olduk Miraç. Ee, güzel bir uygulama olmuş oldu. En azından giriş için güzel bir uygulama olmuş oldu. Şimdi e, sen de programın aynısını yapıyorsun ve bana WhatsApp'tan olabilir, mail olabilir, bir yerden yaptıktan sonra kısa bir videosunu çekebilirsin kodlarla birlikte. Gönderiyorsun. Bu haftalık ödevim bu. Tamam mı? Ee, şu saniyeyi bir saniye girmiş olabilirsin. Bak şu alt kısımda yirmi adım gittikten sonra bekliyor ya. sıfır nokta üç saniye. üç yapmayacaksın onu. sıfır nokta üç. Virgül değil ama nokta üç. sıfır nokta üç saniye bekleteceksin. Ee, o şekilde benimkiyle aynı hızda çalışacak. Oldu mu? Tamam, güzel. Yani farklı bir çalışma yapabilirsin sen de. Ee, farklı çalışmalarda deneyebilirsin Miraç. Sormak istediğin bir şey var mı bu dersimizle ilgili? Tamam Miraç. Haftaki dersimizde görüşmek üzere.